Arkadaşlar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Brawl Stars oynuyoruz. Yanımda Muhammed
Boring.
ve Ali Kerem var.
I could do this if I wanted to.
Evet arkadaşlar, hazır verdik.
Yemin et Ali Kerem'se.
Ali Kerem.
Ali Kerem değil ya, ismi değişti.
Evet, hesabını değiştirdim.
Benim ismi değiştirdi. Yemin.
Hesabını değiştirdim. Arka.
Yok, bunun şeyi var.
Synergy is the key to victory.
Arkadaşlar
O?
on sekiz Allah be.
Onlar da.
Arkadaşlar arkadaşlar birazcık zor olacak kazanmamız.
Let's skedaddle. It's time for battle.
İçinizden geçelim.
Yeter hayır.
Bom. Uzaklaştırdım arkadaşlar.
Al al. Topu ona verme, ben kötüyüm.
Synergy is the key to victory.
Topu niye bana veriyorsun? İnsanlar bana geliyor mal. Aa, yemin.
Bana ver. Bana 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 versene. Bana versene.
Adamlar daldı.
Direkt şöyle yapacaksın ya.
Adamlar Mortis'te dalıyor.
E ne olmuş yani?
Önünde adam yok ki.
Arkadayım ben. Bana at ya. Arkadaşlar Muhammed çok kötü oynuyor.
He, o zaman seni arkadaşlıktan siliyor.
Ya. Ben de seni silerim bak yapma.
Benim arkadaşım konuşsun zaten. Bitti.
Hayır.
Uh, back on the grind.
Muhammed dostluk savaşı oynayalım ya.
Biliyorum biliyorum.
Sohbet sesi açıldı.
Bekle.
Gelin lan. Oğlum. Tamam tamam. Özür dilerim.
O zaman sana söylüyorum.
Lili mi? Abi pardon abi. Abi pardon. Abi pardon.
Ya sohbet niye sessiz alıyor?
Ben almadım. Evet.
Ya oğlum sıktım ben ya. Dostluk maçı kötü. Sohbeti sessiz alıyor oğlum ya.
Ya oğlum boş ver ya. Sanki bir şey yapıyor.
Bakın mesajlara.
Var mı sende?
Yok.
Adamım.
Allah Allah. Nerede lan bu karakter?
Ne yapay?
Evet arkadaşlar, Muhammed'in içinden geçtim.
Yalan söylüyor arkadaşlar.
Aynen.
Bende Lili var arkadaşlar.
Kaçamaz arkadaşlar.
Ya ışınlanabilirim.
Önüne biri gelirse.
I've got a short fuse.
Bay bay. Ha artık değil.
Yo öyle
Ve seni artık gebertebilirim.
Gebertemiyorum.
Bam. Evet arkadaşlar. Geberttim onu.
Arkadaşlar bende ne var bilmiyor.
Arkadaşlar öldüm.
Bende Surge var.
Arkadaşlar Surge varmış Muhammed'de, işim bitti arkadaşlar.
Hatta Mortis'le de alacağım lan.
Mortis'le mi?
Yok çıkmam ben, çıkamam ben Mortis'le.
Oha.
Smoking.
Arkadaşlar ben de Edgar seçeceğim. Muhammed de seçti çünkü. Ana hızlı dolum vardı değil mi? Sen de.
Back on the grind.
Ben de seçerim lan.
Hızlı dol. Hızlı dol.
Whatever.
Edgar'dan daha güçlü karakter var.
Peki.
Evet arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna geldik. Daha fazla video için abone olup like atmayı unutmayın. Ve bay bay.
Abone olmayın.